Dün ekranlarınıza getirmiştik, Kocaeli'de yedi katlı bina çökmüş, beş kişilik Bilir ailesi enkaz altında kalmıştı. İki kardeş hayatını kaybederken ablaları Dilara sağ kurtarılmıştı. Saatler sonra enkaz altındaki anne ve babanın da cansız bedenlerine ulaşıldı. Sesli temas kurulduğu anların görüntüsü ortaya çıkan on sekiz yaşındaki Dilara ise bu hayatta artık maalesef yapayalnız kaldı. İşte yürek yakan olayla ilgili son gelişmeler.
Sesimi duyan var mı?
Bakın bu taraftan ses geliyor.
Bina tamamen yan yatmıştı.
Yedi katlı bina çökmüş, beş kişilik aile enkaz altında kalmıştı. O kabusta anne ve babanın da cansız bedenine ulaşıldı. Hem beton yığınlarının arasından çıkan iyi ki doğdun notu hem de aileden geriye kalan fotoğraf ve videolar yürekleri yaktı.
Kısmet diyelim biz bu işe.
Mutlusun abi. Maşallah nasiplisin abi.
Mutluyum, evet. Hem de çok.
Sağ kurtarılan Dilara ile sesli temas sağlandığı anların görüntüsü ortaya çıktı. Genç kızın sesi böyle duyuldu.
Sesimi duyuyorsan ses ver! Bir yere sıkıştın mı? Hayır diyor.
Kocaeli Gebze'de yaşanmıştı o facia. Beş kişilik Bilir ailesi iki yıl önce kiracı olarak taşınmıştı bu yedi katlı Arslan apartmanını. Baba Levent Bilir kombi tamircisiydi.
Mutlusundur abi inşallah. Sabah geldi kahvaltı kaldı arkadaşlar. Dedi parası çıkar. <laughs> Kombi arızalandı. Şimdi kombi tamire geldim.
Kısmet diyelim.
Sabah saatlerinde binada sadece Bilir ailesi vardı. Nasıl olduysa apartman aniden yıkıldı. Beş kişi enkaz altında kaldı.
Tam binanın hizasına geldim. Binadan sesler gelmeye başladı. Bina benim üzerime doğru gelmeye başladı. Ben kaçtım.
Çökecek bina önceden mutlaka sinyallerini veriyor.
Beton yığınında önce on iki yaşındaki Muhammed Emir'in, sonra on dört yaşındaki Hayrun İsa'nın cansız bedenlerine ulaşıldı.
Cuma günü gelecektim, biz kutlama yapacaktık gelince. Ben böyle gelmeyecektim buraya.
Ardından on sekiz yaşındaki ablaları Dilara sağ çıkarıldı, hastaneye kaldırıldı. Durumunun iyi olduğu açıklandı.
Geçerken gördüm, hani bilinci yerindeydi. Sadece kolunda kırık varmış.
Ekipler anne babaya ulaşmak için zamanla yarıştı ama saatler sonra Levent Emine Bilir çiftinin de cansız bedenlerine ulaşıldı. Aile gözyaşlarıyla son yolculuklarına uğurlandı. Ruhsatta yedi katlı betonarme olarak gözüken apartmanın giriş katında eczane vardı. Çalışanlar bir gün önce çökme olduğunu ve plakaların kalktığını fark etmişti.
Binanın müteahhiti Ergün abi arıyorlar. Dedi ki Ee, ben belediyede ya da herhangi biriyle e, iletişime geçtim. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir çatlaklık yoktu.
Bilir ailesinin komşusu da kendi binasındaki çatlaklar ve bazı sorunlar sebebiyle daha önce şikayette bulunmuştu.
Bunların hepsi neyle oluştu? Metrodaki çalışmaların sebebiyle oluştu.
Arslan Apartmanı'nda çökmeden saatler önce de sesler duymuştu.
Kızım balkondan baktı. Gördü ki yan bina yıkılmış.
Akıllara iki bin on üç yılında inşa edilen bina neden yıkıldığı sorusu geldi.
Yağışlardan sonra binanın ağırlığıyla kabarmalar falan olmuş. Ama maalesef bu çok dikkate alınmadı ilk etapta.
Çevredeki on iki bina mühürlenirken savcılık ve bilirkişi heyeti inceleme yaptı. Çökme nedeni ise hazırlanacak rapor doğrultusunda ortaya çıkacak.